Türk-Mısır Ekonomi Forumu öncesi İskenderiye'de istişare, Erzurum 15 milyar dolar hedefine katkı sağlayacak. Türkiye ve Mısır arasındaki ekonomik işbirliğini derinleştirmek adına önemli bir diplomatik ve ticari ziyaret gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği heyeti, Cumhurbaşkanları Recep Tayyip Erdoğan ve Abdülfettah el-Sisi'nin katılacağı Türk-Mısır Ekonomi Forumu öncesinde İskenderiye'de kapsamlı görüşmelerde bulundu. İskenderiye'de bölgesel ticaret ve lojistik görüşmeleri TOBB heyeti, İskenderiye Valisi Ahmet Khaled Hassan Said ile bir araya geldi. Toplantıda iki ülke arasındaki bölgesel ticaretin dinamikleri, lojistik altyapıdaki karşılıklı avantajlar ve özellikle limanlar arasında geliştirilebilecek işbirliği birliği olanakları masaya yatırıldı. İskenderiye'nin stratejik limanının potansiyeliyle Türkiye'nin üretim ve ticaret ağının sinerji yaratması hedefleniyor. Forum ve Erzurum'un somut katkısı. Kahire'de düzenlenen büyük forumun ardından TOBB'dan yapılan açıklamada imzalanan protokollerin somut hedeflere hizmet ettiği vurgulandı. Erzurum temsilcisi, başkanımızın belirlediği yolu izliyor ve TOBB başkanımızın vizyonu doğrultusunda hareket ediyoruz. Bu, şehrimiz için tarihi bir adımdır ifadelerini kullandı. Açıklamada Erzurum'un Türkiye ile Mısır arasında hedeflenen 15 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşılmasına somut bir katkı sağlayacağı belirtildi. Erzurum'un tarım, hayvancılık ve lojistik alanındaki potansiyeliyle bu hedefe nasıl destek olacağı önümüzdeki dönemde daha net şekillenecek. Hedef, ilişkileri stratejik ortaklığa taşımak. Görüşmelerin ve forumun genel hedefi, Türkiye ile Mısır arasındaki ekonomik ilişkileri sadece ticari boyutta değil, stratejik bir ortaklık seviyesine taşımak olarak öne çıktı. Görüşmelerin ve forumun genel hedefi, Türkiye ile Mısır arasındaki ekonomik ilişkileri sadece ticari boyutta değil, stratejik bir ortaklık seviyesine taşımak olarak öne çıktı. Karşılıklı yatırımların artırılması, ticaret bariyerlerinin azaltılması ve ulaşım koridorlarının güçlendirilmesi iki ülke iş dünyasının öncelikli gündem maddeleri arasında yer aldı. Bu adımlar Doğu Akdeniz'deki iki önemli aktör olan Türkiye ve Mısır'ın bölgesel kalkınma ve istikrara yönelik işbirliği kapasitesini artırma potansiyeli taşıyor. Daha fazla haber için abone ol.